Günü dansında birinci seçilen en iyi çiftimizi açıklıyorum. Zain ve Aaliya.
Hey!
Evet.
Harika.
Evet, harika.
Çok iyisiniz. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız.
Harikasınız. Mükemmel bir çiftsiniz. Arkadaşlar, Aaliya'ya sormak istiyorum. Hayalindeki erkek nasıl biri? Ve Zain hayalindeki beyaz atlı prens tarifine uyuyor mu?
Kızlar için beyaz atlı prens çoğu zaman masallardaki kahramanlardır. Annelerimizin bize okuduğu hikayelerdeki. Aynı şey benim için de geçerli. Peri masallarındaki aşklar. Annem bir şeye beni hep inandırmıştır. O her zaman beyaz atlı prensimi bulacağımı söylerdi. Hiçbir şey olmasa bile kocaman bir kalbi olacakmış. Ve bir gün karşıma çıktığında onu tanıyacağımı söylerdi. Evet, Zain odur. Zain her zaman önce benim mutluluğumu düşünür. Benim hayallerimi kendi hayalleri kabul eder. Onun yanında öyle güvendeyim ki yanında kimse bana parmak bile sallayamaz. Onun yanında bir şeyden hep emin olacağım. Hayat onunla çok daha güzel. O da bunu hep hatırlatır. Her gün bunu göstermek için sayısız şey yapar, bana yaşatır.
Biliyorum ki beni sonsuza kadar sevecek.
Ben gece dostunuz, sevgili dert ortağınız D J Rahul. Yine bir programda daha birlikteyiz. Öncelikle sevgililer gününüz kutlu olsun. Bugün fazla dinleyicim olacağını sanmıyorum. Ama dinleyen birileri varsa beni arayıp her şeyi paylaşabilir. Şimdi telefona sarılın ve hemen bizi arayın. İlk telefonumuz hazır.
Şey, kocamla aynı evi aynı odayı paylaşsak bile birbirimizden çok uzak gibiyiz.
Kavga mı ettiniz yoksa?
Bütün gün tartıştık, şimdi de konuşmuyoruz. Bu yetmezmiş gibi beni yiyecekmiş gibi bakıyor. Kötü hissettiriyor. Aynı evi aynı odayı paylaşırken bu gerçekten çok zor ama o benim duygularımı hiç anlamıyor. Tek bildiği tartışmak ve onun için önemli olan tek şey haklı çıkmak.
Neden oturup karşılıklı konuşmuyorsunuz? Duygularını ona açarsan seni anlayacaktır. Suçu tamamen kocanda aramak yanlış bence. Kısa bir aradan sonra yine beraber olacağız.